Birinci aslanlar sosyal hayvanlardır. Çoğu kedi türünün aksine aslanlar sürü halinde yaşar. Bu sürülere gurur denir ve genellikle on ila on beş bireyden oluşur. İkinci sürüde genellikle dişiler baskındır. Dişi aslanlar aslanesler genellikle avlanma ve yavruların bakımını üstlenir. Erkekler sürüyü koruma görevini üstlenir. Üçüncü erkek aslanların yeleleri onların gücünü gösterir. Yele ne kadar koyu ve büyükse, erkek aslan o kadar güçlü ve sağlıklıdır. Dişiler genellikle daha etkileyici yeleğe sahip erkekleri tercih eder. Dördüncü kükremeleri sekiz kilometre öteden duyulabilir. Aslanlar, diğer aslanlarla iletişim kurmak ve bölgelerini savunmak için güçlü kükremeler kullanır. Beşinci dişi aslanlar birlikte avlanır. Dişi aslanlar takım çalışması yaparak büyük avları zebra, bufalo gibi yakalamada oldukça başarılıdır. Altıncı günde yirmi saate kadar uyuyabilirler. Aslanlar tembel hayvanlardır ve enerji tasarrufu yapmak için günün büyük kısmını dinlenerek geçirirler. Yedinci avın büyük kısmını dişiler yakalar ama önce erkekler yer. Erkek aslanlar genellikle dişilerin yakaladığı avdan önce beslenir. Sekizinci yalnız erkek aslanlar da vardır. Genç erkek aslanlar olgunlaştıklarında sürüden ayrılır ve bazen başka sürülere katılmak için mücadele ederler. Dokuzuncu aslanlar mükemmel gece avcılarıdır. Gözleri düşük ışıkta iyi görür. Bu da onları karanlıkta avlanmada etkili kılar. Onuncu kediler arasında en sosyal türdürler. Kedigiller içinde sürü yaşamı süren tek tür aslandır. On birinci bir aslanın ömrü vahşi doğada ortalama on ila on dört yıldır. Hayvanat bahçelerinde ise bu süre yirmi yılı aşabilir. On ikinci yavru aslanlar doğduklarında kördür. Gözleri yaklaşık bir hafta içinde açılır ve iki ay boyunca annelerine bağımlıdırlar. On üçüncü aslanlar bölgeci hayvanlardır. Kendi bölgelerini belirler ve diğer sürüleri uzak tutmak için kükreyerek veya işaretleyerek sınırlarını korurlar. On dördüncü aslanlar çok güçlü çenelere sahiptir. Çeneleri ve dişleri büyük avları parçalayıp tüketmelerine olanak tanır. On beşinci Afrika'da ve Hindistan'da yaşarlar. Aslanların çoğu Afrika'da yaşasa da, Asya aslanı Panthera persica yalnızca Hindistan'daki Gir ormanında bulunur.